Ben cennet elması yetiştiricisiyim. Köylüyüm, çiftçiyim. Geçinme elmalı sağlanıyor. Ama tarlaya vardığımda elmalarım toplanmış. Toplanan elmaları jandarmaya ihbarda bulundum. Jandarma sağ olsun gece gündüz çalışarak 48 saat üşenmeden bu hizmeti bana sundu. Ama elmayı çalan vatandaşın aracını, kendini, soyuluk elmalarımı hepsini bulmuş. Bana aradı, elmalarımı teslim etti. Suçluyu da adalete teslim etti. Jandarmaya çok büyük bir teşekkürler ederim.